Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere projeksiyonlarla çalışma işlemini yapacağım. Şimdi buradan iki tane veri indireceğiz. Tamam. Şimdi aşağı inelim. QGIS'in aç katmana git, katman ekle, vektör katmanı ekle. Tamam. Katman <clears throat> ekle. Burada bize daha sonra ne diyor? Kaynakların yanındaki seçeneğine tıklayın. İndirilen dosyaya göz atın ve ekleye tıklayın. Yapalım arkadaşlar onu da. QGIS penceresinin alt kısmında koordinat etiketini göreceksiniz. İmleciniz harita üzerinde hareket ettirdiğinizde size o konumdaki X ve Y koordinatlarını gösterecektir. Tamam. Bir katman projeksiyonu. Neyse önce buna girelim arkadaşlar. Belirlemek için meta verilere bakabiliriz. Katmana sağ tıklayın ve özellikleri. Tamam. Sağ tıklıyoruz. Özelliklerine bastık. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Katman özellikleri iletişim kutusundaki bilgi sekmesine geçin. Sağlayıcıdan gelen bilgileri bölümünü genişletin. En altta CRS altında projeksiyon adını göreceksiniz. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Şimdi katmanın projeksiyonunu nasıl değiştirebileceğimizi görelim. Bu işleme yeniden projeksiyon denir arkadaşlar. Bu işleme yeniden projeksiyon denir. Bunu unutmayalım. Bakın arkadaşlar. Orada bir bölgeyi seçtik. Hemen rengini değiştirdik. Aynı seçtiğimiz gibi oldu. İşleme araç kutusundaki vektör genel reproject katman algoritmasını arayın ve bulun. Tamam. Yapalım. Bak, reproject de unutmayalım arkadaşlar. Kopyala yaptık. Burada nereye yapacağım? İşleniyor basak. Araç kutusundan. Bakın hemen oraya yapıştıracağız. Project. Hemen çıktı arkadaşlar. Ondan sonra giriş katmanı olarak indirdiğimiz veriyi olarak seçeceğiz. Yalnızca seçilen özellikler seçeneğini işaretleyin. Ardından hedef CRS'nin yanındaki küre simgesine tıklayın. Arayın ve seçin. Yeniden projelendirdi de öğesini seçin ve dosyaya kaydeti tıklayın. Tamam. Dediklerini yapalım. İngiltere. Buraya yazalım arkadaşlar onu.
Tamam, yazdık arkadaşlar. Kaydete basacağız. İngiltere. İngiltere. Tamam. Çalıştır. Log. Log. Evet arkadaşlar, şimdi video çalıştı. Sekmeyi kapatıyoruz bunu. Bunu da kapatacağız arkadaşlar. Daha sonra veriler işlevi gösteriyor zaten. Katman panelinde yeni bir katman United Kingdom göreceksiniz. Gördüğünüz gibi farklı CRS'lerde olsalar bile her iki katmanda hala birbiriyle tam olarak aynı hizadadır. Bunun nedeni QGIS anında CRS dönüşümünü desteklemesidir. Tamam. Ne dediğini burada anlayacağız zaten arkadaşlar. Problem yok. Unutmayın. R, Y, O. Tamam. Şimdi raster katmanını ekleyelim. Katmana git. Katmanı ekledim. Artık tuvale yeni bir katman ekleniyor. Tamam, problem yok. Her iki katmanı da görünür kılmak için katmanlar panelini aşağıya doğru sürükleyerek katmanın sırasını değiştirelim. Tamam. Onu da yapalım. Sırasını baştan sona getirdik. Sırasını değiştirdik arkadaşlar. Not: Bir raster katmanı yeniden yansıtmak istiyorsanız işleme araç kutusundan grid raster projeksiyonları çözgüyü yeniden projelendirme algoritmasını kullanabiliriz. Videom bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.